Selamünaleyküm arkadaşlar. 10. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı senaryosuna hoş geldiniz. 9 tane soru hazırladım. Hadi bakalım onları cevaplayalım. Birinci soru, İslam dininin aile kurumuna verdiği önemi bir ayet ekseninde açıklayınız demişiz. Sizden bekar olanları evlendirin. Eğer onlar fakirseler Allah kendi lütfu ile onları zenginleştirir. Allah lütfu geniş olan ve her şeyi bilendir. Nur suresi 32. Ayeti almışız. Aile insan için bereketin hiç kapanmadığı bir kapıdır. Bu kapıdan dualarla girmek, sevgi, şefkat ve merhamet duygularıyla yuvayı oluşturmak gerekiyor. Allah Resulü aileyi bereket ve zenginlik kaynağı olarak değerlendirmiş ve tabii ki yeni evlenen bir insanı tebrik ederken onlara iyilik ve hayır dualarda bulunmuştur şeklinde bir açıklama yapabiliriz. Gelelim ikinci soruya. İslam dininin kültür, sanat ve düşünce üzerindeki etkilerinin nasıl geliştiğini yazınız. Ortaya çıkardığı eserlerle Allah'ın varlık ve birliğini, yaratışının güzelliğini anlatmayı hedeflemiştir İslam dini. Mesela Kur'an'ın ibadet gayesiyle okunuşu beraberinde musikiyi, Kur'an metninin korunması beraberinde hat sanatını doğurmuştur. Cami ise mimarlık ve süsleme sanatının başlangıcını oluşturmuştur. Putperestliğe dönüşe sebep olabilecek her türlü eserlerin üretimi benimsenmemiştir. Bu bağlamda edebiyat, hat, musiki, tezhip, ebru, mimari gibi alanlarda birçok eser üretilmiş diye cevabımızı verebiliriz. Gelelim üçüncü sorumuza. İslam dininin çevre sorunlarına karşı çözüm önerilerini yazınız. Çevre sorunlarının pek çoğu israfla bağlantılıdır doğal olarak. Sorunların çözümü israftan kaçınmak ve sadece ekonomik açıdan değil, çevre açısından da tasarruf anlayışını geliştirmektir. İslam israfı yererken tasarrufu över ve teşvik eder. Denge, ölçü, emanet, sorumluluk ve tasarruf bizim temel prensiplerimiz olmalıdır. Ahlaki ve dini değerlerin bir kenara itildiği, maddeye sahip olup onu tüketme düşüncesinin bütün hedeflerin önüne geçtiği dünyada doğanın çaresiz kalacağı unutulmamalıdır arkadaşlar. Dördüncü soru. İslam dini toplumdaki sosyal değişimi hangi yönlerden gerçekleştirmiştir? Yazınız. Kur'an-ı Kerim, İslam'ın vahyedildiği dönemde insanlığın fıtratına yabancı bir yaşantı içinde olduklarını bildirerek toplumun gidişatını eleştirmiştir.
Ve gönderilen her peygamber gönderildiği toplumun yapısını olumlu yönde değiştirmeye çalışmıştır. İlk Müslümanlar her türlü zorluğa rağmen zihniyet ve yaşayış itibariyle değişmişler, başkalarına model olmuşlar ve toplumu değiştirmişlerdir. Bunun yanı sıra maddi ve manevi dengelerle fert ve toplum menfaatleri eşit şekilde gözetildiğinde bu gerçekleşmiştir. Her türlü aşırılıktan uzak, dengeli olmak hem ideal toplum hem de Kur'an'da Allah'ın İslam toplumu için belirttiği vasıflardır diyebiliriz. Şimdi geldim 5. soruya. İslam dininin ekonomik hayatla ilgili ilkelerini yazın. İslam, başkasının malını gasp ve telef etmeyi, aldatmayı, yolsuzluk yapmayı, rüşvet alıp vermeyi, tefeciliği ve faizi yasaklamıştır. İnsanların iktisadi ürünlerini ellerinde tutup piyasaya sürmemelerini, insanları zorda bırakacak şekilde saklamalarını, yani buna ihtikar ve kara borsa deniyor, bunlar yasaklanmıştır. Bir malı almaya niyetli olmadığı halde sırf o malın fiyatını artırmak için alıcı gibi davranıp fiyatı yükseltmek yasaklanmıştır. Mal ve serveti muhtaçlarla paylaşmak ve israftan kaçınmak İslam iktisadının prensipleri arasında yer alır diyerek yorumladık. Gelelim 6. soruya. İslam dininin sosyal adaletle ilgili ilkelerini yazın demişiz. Nedir bunlar? Yaşama ve sağlık hakkı. Her insanın yaşaması ve devletten gidip sağlık için bir müracaatta bulunması onun en doğal hakkıdır, tedavi olması. Bir diğeri eğitim hakkı. Her insan belirli bir müddet eğitim alma hakkına sahiptir ve devlet de bunu sağlamakla mükelleftir. Bunun yanı sıra düşünce, inanç ve ibadet özgürlüğü. Her insan istediği her düşünceyi ortaya koyabilmeli, istediği inancı benimseyebilmeli ve o inancı doğrultusunda ibadetini de yine yapmakta nedir? Özgürdür. Bir diğer ilke ise özel yaşamın gizliliği hakkı. İnsanların özel yaşamını araştırmak, onların gizli hallerini ortaya çıkarmak İslam dininin sosyal adalet ilkeleriyle bağdaşmaz. Her insanın hayatı özeldir. 7. soruya gelelim. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, parçalanmayın diye Ali İmran suresinden bir ayet koymuşuz. Bunun devamı da var tabii ki. Biz bu kısmını yorumlamanızı istemişiz. Allah'ın ipinden maksat burada tabii ki Kur'an ve İslam'dır.
Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışmak, hep birlikte İslam dinine inanmayı, onu kabul etmeyi ve onun gereklerini yerine getirmeyi ifade eder. Bu ayete göre Allah'ın ipine toptan sarılarak tevhid inancında birleşmek, ayrılıktan uzak durmak ve hayatın sonuna kadar bu imanı korumak esastır şeklinde yorumlayabiliriz. Gelelim 8'e. İslam ahlakının konusu ve gayesini kısaca açıklayın demişiz. İslam ahlakının konusu duygularımız, fiillerimiz, insanlar arası ilişkilerimiz, iyi ve kötü olan davranış şekilleri ahlakın konusunu oluşturuyor. Bunun gayesi ise insanın hem Allah'la hem diğer insanlarla ve çevreyle uyumunu sağlayarak mutlu olmasını ve ahlaki kurallara uygun yaşamasını temin etmektir diye açıklayabiliyoruz. 9. soru son. Ahlak ile terbiye arasındaki ilişkiyi yorumlayınız. Duygu, düşünce ve davranış yönetimi ahlak eğitiminde önemli bir yer tutar. Duygularımız düşüncelerimize ve düşüncelerimiz de davranışlara evrilir. Terbiyede ilk adım duyguları güzelleştirmekle başlar. Bununla birlikte İslam ahlakı zihni arındırarak insana doğru düşünme ve davranış yollarını gösterir. Duygu ve düşünceler davranışlar üzerinde doğrudan etkilidir. Davranışlar duygu ve düşüncelerin bir sonucu olup şu üç merkezden yönetiliyor. Zihnimiz, kalbimiz ve nefsimiz. İnsan benliğindeki bu üç etkenin eğitimi güzel davranışları hazırladığını biliyoruz. Davranışlar kesin bilgiye dayalı olarak şekillenmeli ve her türlü ön yargılardan uzak olmalıdır diye burada bitirelim sınavımızı. Şöyle sizin için ekran görüntüsü alabilmeniz açısından ilk 5 soruyu şu şekilde size göstereyim. Şöyle buranın fotoğrafını alabilirsiniz. İkinci kısmında yine sizin için şöyle cevaplarıyla birlikte göstereyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni yapmayı unutmayalım ve kanalımıza tabii ki abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.